Geldik dördüncü alıştırmamıza arkadaşlar. Şimdi burada çok belirgin bir şekilde inici seyirle hareket ettiğimizi göreceğiz ve onun sebebini açıklayacağım şimdi size. Neden bu şekilde yapıyoruz? Emin olun bu alıştırma ve eserlerin hiçbiri masa başında yazılıp hemen kitaba dönüştürülmemiştir. Sahada hem konservatuvarda, üniversitede hem de e, özel derslerimizde e, farklı meslek gruplarından ve yaş gruplarından birçok öğrencimiz üzerinde e, uyguladığımız ve sonuç aldığımız bir yaklaşım. E, hatta bunun düzeltmelerini yaptık. Son halini bu şekilde getirdik. Yani ben bu şekilde yaptım, inanıyorum böyle olur demedik. Uygulamasını yaptık. Bunca tecrübemize rağmen uygulamada karşılaştığımız problemleri tekrardan gözden geçirdik ve düzeltmelerini yaparak yeniden yazdık. Hatta onu da tekrar denedik ve son şeklini verdik. Bunu da belirtmek istiyorum tekrardan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilave çizgili sekiz tane la, sekiz tane sol, sekiz fa ve yeni notamız ekleniyor. Mi notası, ama hangi mi arkadaşlar? Şuraya bakın, mi bemol iki. Mi notası ilk defa geleceği zaman sol anahtarın yanındaki B harfine baktığımız zaman bakın bu bemol işaretidir. Ve bu B'nin yuvarlağı tam hangi boşluğa geldiyse o sesin değişeceğini veya nasıl basılması gerektiğini bize belirtir. Burada halk müziği literatürümüzde e, rakamlarla e, bağlamanın perdeler, perdesindeki yerlerini belirtiyoruz. Kısaca böyle söyleyeyim size. Teorisiyle e, fazla sizi boğmak istemiyorum. Üzerindeki iki rakamı mi bemol iki perdesine basmamız gerektiğini söylüyor. Bir önceki sayfada mi bemol ikinin yerini bağlamadaki resminde göstermiştik. Dolayısıyla mi bemol ikiye hazırlıklı olmamız gerekiyor ve yeni nota re notası nerede? bir, iki, üç, dördüncü çizgide arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sekiz tane re notası var. Yani niçin sekiz tane? Düşünüp rahat bir şekilde sıkıştırmadan oturta oturta zihnimize yerleştire yerleştire çalabilelim diye sekiz tane, sekizer tane notayla çaldık. Şimdi gelelim niçin inici olduğunu arkadaşlar. Bağlamanın fiziksel pozisyonundan dolayı bizim baskı şeklimize baktığınız zaman arkadaşlar bakın şöyle göstereyim kaba tabirle bunun bağlamanın sapı olduğunu düşünün. Bunu böyle geriye gitmeniz çok daha kolaydır. Çok daha kolay kayar. Bakın ileriye gittiğiniz zaman elimin büküldüğünü görüyor musunuz? Biraz gitmeye direniyor değil mi? Çünkü niye? Tenimin özelliği fren yaptırıyor, gitmemi engelliyor. Dolayısıyla ilk derslerdeki bizim birkaç alıştırmamız inici diziyle daha kolay olduğu için inici diziyi kullanıyoruz. Özellikle fiziksel olarak geriye doğru gitmek, besleşmek daha kolaydır. Zaten şöyle düşünün. Elinizde bir sopa olsun. Sopayı böyle e, Uzun bir sopayı toprağa koyun yere. İleriye doğru gidin, mutlaka takılır. Gitmez. Ama böyle geriye doğru çektiğiniz zaman hiçbir takılma olmadan rahatlıkla gelir, değil mi? Mantık olarak da. Biz de bu mantıktan hareketle böyle geriye doğru gittiğimiz zaman bakın birinci parmak daha kolay kayıyor. Ama bunu ileriye doğru ittiğimiz zaman siz de görüyorsunuz. Bakın biraz böyle klavyeye yapışma ve fren yaptırma, gitmekte zorlanma durumuyla karşılaşabiliriz. Onun için birkaç alıştırmamız inici. Ama hemen bir müddet sonra çıkıcıya da mutlaka geçmemiz gerekiyor. O alışkanlığı da kazanmamız gerekiyor. Siz bunun okumasını birkaç defa daha yapıyorsunuz. Ee, ondan sonra e, uygulamaya geçiyoruz. Ee, biz fazla tekrar etmiyoruz. Videomuzun boyutu uzamasın. Sizi fazla sıkmayalım diye. Çünkü kimi beş dakika çalışır, kimi yarım saat çalışır. O size bırakıyoruz. Evet, şimdi bağlamayla uygulamasına geçelim. dört numaralı alıştırmanın icrasına geldik arkadaşlar. Burada ne yapacağız? E, La'da sekiz, Sol'de sekiz, Fa'da sekiz, Mi bemol ikide sekiz, Re'de sekizer tane çalacağız. Dolayısıyla burada e, her sekiz tane bir geçki olacağı için bu geçişlere önceden zihnen hazır olmamız gerekiyor arkadaşlar. Ya da bunların küçük küçük geçiş alıştırmalarını siz yapabilirsiniz. E, bir öncekinde gösterdiğim gibi mesela Fa, Fa, Mi, Mi, Re, Re ya da solden Fa'ya geçişi. Sol, Sol, Fa, Fa gibi küçük alıştırmalar yapabilirsiniz. Şimdi ne yapıyorum? Birinci parmağımı yerleştirdim. Nasıl? Hani silahın tetiğine basar gibi eklemlerimiz kırık. Ve şurada da bir boşluk var. Kalem girecek kadar. Üçüncü parmağımızı la'ya gelecek şekilde önce üçten başlıyoruz. Bu ara şunu söyleyeyim arkadaşlar. Birinci parmağımız hiçbir zaman telden ayrılmayacak. Kayarak gidecek. Şu şekilde gidişlere dikkat edin. Bunlar olmaması gerekiyor. Böyle kalkmadan şu şekilde la, sol, fa, mi, re. Hafif esnetiyoruz. Hafif, yani freni biraz boşluyorsunuz ve kayarak gidiyor. Yani böyle kalkarak değil. Çünkü birinci parmağımızın sapa hakim olması lazım. Çünkü birinci parmak getirir götürür işi o yapar. İkinci, üçüncü, dördüncü parmak sadece basma işini yapar. Ama birinci parmak, yani şöyle düşünün, patrondur, ne söylerse doğrudur. İkinci, üçüncü, dördüncü parmak onun e, emir erleri gibi düşünün. E, onlar sadece basmayı bilirler. Dolayısıyla birinci parmak kalkmaması lazım, önemlidir. E, benim hassas olduğum noktalardan bir tanesi, ayrıca onu da belirteyim. Üçüncü parmağı bastım la'ya, güzel bir şekilde yerleştirdim. Açısını görüyorsunuz. Şu köşe kırıldı. Şöyle değil bakın arkadaşlar. Şu değil. Şu köşeyi göreceksiniz. Hep bu eklem yerleri dışa doğru bükülmüş olacak. Yerleştirdim.
E, bu ara şunu da hemen belirtmek istiyorum. İnici seyirle neden başlamıştık? İnici seyir la, sol, fa, mi, re yapacağız. Arkadaşlar böyle pese doğru gitmek bağlamada daha kolaydır. Onun için eğitimin başında eğitimin gereği olarak bu şekilde yapıyoruz. Yani bunun özel bir sebebi varsa o da budur. Yani inmek daha kolaydır. Çünkü bir e, kayması daha kolaydır. Fakat gelirken birazcık böyle takılmalar olur. Gelirken biraz zorlanabiliriz. Ona da dikkat edeceğiz. Yapa yapa alışacağız. Yani bunu hafif esneterek kaydırmayı zamanla kazanacağız. Şimdi başlıyorum. Yerleştirdim. Tezeneme bakarak sekiz la sekiz sol diye gideceğim. La, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sol, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, fa, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, mi, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, re, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Seslerin isimlerini söylüyoruz. Yani mi'ye geldiğimiz zaman mi bemol iki demiyoruz. Mi diyoruz. Çünkü zaten mi bemol ikiye basmamız gerekiyor. Makamın gereği olarak arkadaşlar. Evet, bir de şunu hatırlatmak istiyorum. Bileğimizi ara ara hatırlatacağım. Bilekten çalışıyoruz. Bakın arkadaşlar, şöyle kameraya doğru döneyim biraz. Bilekten. Hareket şu. Lütfen dikkat edin. Böyle şeyin e, tahterevanın tahterevalli'nin şeyi gibi e, inip kalkması gibi önü arkası ayrı gitmeyecek. Yani dirseğimizde bir hareket olmayacak. Hareket şu, bakın. Dirseğimi görüyorsanız şöyle. Dirsekte bir hareket yok. Dirsek sabit. Bilekten. Her şey bilekten. Bir de çok fazla aşağıya, çok fazla yukarı gitme. Gitmeyin. Hemen bir ünitenin etrafında olacak hareketler. Evet, dördüncü alıştırmayı da yeteri kadar çalışmamız gerekiyor ki beşe sağlıklı geçelim. Çünkü beşte hem iniş hem de aynı yerde yine sekizer tane dönüş olacak arkadaşlar. Evet, iyi çalışmalar diliyorum size.